Ses geldi. Ama enkazda her ses doğru yer demek değildir. Deprem enkazında kurtarma bir hız meselesi değildir. Burada hayatı kurtaran şey öncelik ve dikkattir. İlk kural şudur: her duyulan ses müdahale anlamına gelmez. Ses yankı yapabilir, metalden taşınabilir, boşluklardan yön değiştirebilir. Bu yüzden ilk adım koşmak değil, dinlemektir. Enkazda önceliklendirme 3 soruyla başlar. 1. Bu alan güvenli mi? 2. Bu ses canlıya mı ait yoksa yapının kendisine mi? 3. Bu müdahale başka bir boşluğu ya da başka bir canlıyı riske sokar mı? Yanlış öncelik doğru niyetle bile ölümcül sonuçlar doğurabilir. Bu yüzden kurtarmada sıra bellidir. Tespit, değerlendirme, sonra müdahale. Dikkat enkazda sadece bakmak değildir. Dikkat sesi ayırt etmektir. Titreşimi hissetmektir. Küçük boşlukları fark etmektir. Bir nefes sesi, bir el hareketi, bir duraksama. Hepsi hayat belirtisi olabilir. Plansız yapılan her kesit dengede duran bir enkazı çökertebilir. Bu yüzden sessiz kurtarma esastır. Az konuş, çok dinle, az kır, doğru yerden gir. Unutma, enkazda ilk ulaşan değil, doğru yere ulaşan kurtarır. Çünkü enkazda hız değil, akıl kazandırır.